Bademler dünya çapında birçok kişi tarafından seviliyor. Hem lezzetli hem de besleyici olan bu yemişler her yaştan insanın favorisi. Hem lezzetli bir atıştırmalık hem de çok yönlü bir yemek malzemesi. Salatalardan tatlılara kadar her şeyde kullanılabilirler. Bademler sadece lezzetli olmakla kalmıyor, aynı zamanda inanılmaz derecede faydalı. Protein, lif ve sağlıklı yağlar açısından zengindirler. Hadi bademleri günlük beslenmenize eklemenin şaşırtıcı faydalarını keşfedelim. Her gün bir avuç badem yemek sağlığınıza büyük katkı sağlar. Badem ağacı, anavatanı Orta Doğu olan bir ağaçtan geliyor. Bu ağaçlar, güzel çiçekleri ve lezzetli meyveleriyle bilinir. Şimdi ise bademler birçok sıcak yerde yetiştiriliyor. Kaliforniya, İspanya ve Avustralya gibi yerlerde büyük badem bahçeleri bulunur. Yüzyıllardır lezzetleri ve sağlık yararları için tüketiliyorlar. Antik çağlardan beri insanlar bademlerin değerini biliyor. Bademler teknik olarak tohumdur, yemiş değil. Ancak bu, onların ne kadar lezzetli ve faydalı olduklarını değiştirmez. Ama onlara ne derseniz deyin, lezzetliler. Her lokmada sağlığınıza katkıda bulunurlar. Hadi neden bu kadar faydalı olduklarını öğrenelim. Bademlerin sağlığımıza olan katkılarını daha yakından inceleyelim. Bademler temel besin öğeleriyle dolu. Her gün bir avuç badem yemek, sağlığımız için büyük faydalar sağlayabilir. Sağlıklı yağlar, lif, protein ve vitaminler açısından iyi bir kaynak. Bu besinler, dengeli bir diyetin önemli bir parçasıdır. Bu besinler vücudumuzun sağlıklı ve güçlü kalması için önemli. Düzenli tüketim, enerji seviyelerimizi yüksek tutar. Bademler tekli doymamış yağlar açısından zengin. Bu yağlar, kalp sağlığını destekler ve genel sağlığımızı iyileştirir. Bu yağlar kalp sağlığı için faydalı ve kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilir. Kalp hastalıkları riskini azaltır. Aynı zamanda hücrelerimizi hasardan koruyan bir antioksidan olan E vitamini açısından da iyi bir kaynak. E vitamini cilt sağlığı için de önemlidir. Ayrıca, bademler sindirime yardımcı olan ve tok hissetmemizi sağlayan iyi miktarda lif içeriyor. Lif, bağırsak sağlığını destekler. Tok hissetmek, gün boyunca sağlıklı besin seçimleri yapmamıza yardımcı olabilir. Bu da genel sağlığımızı olumlu yönde etkiler. Düzenli olarak badem yemek, sağlıklı bir kalbe katkıda bulunabilir. Daha önce de belirtildiği gibi, bademler kötü kolesterol seviyelerini düşürebilen tekli doymamış yağlar içeriyor. Yüksek kolesterol kalp hastalığına yol açabilir. Bademleri beslenmenize dahil ederek kolesterol seviyelerinizi yönetmenize yardımcı olabilirsiniz. Bu, kalp problemleri riskinizi azaltabilir. Bademler aynı zamanda iyi bir magnezyum kaynağıdır. Magnezyum, sağlıklı bir kan basıncını korumak için önemli bir mineraldir.
Yüksek tansiyon kalp hastalığı için başka bir risk faktörüdür. Dördüncü bölüm, Badem ışıltısı. Cilt sırrı ortaya çıktı. Bademlerin cildinize de fayda sağlayabileceğini biliyor muydunuz? Bademlerde bulunan E vitamini güçlü bir antioksidandır. Antioksidanlar cildimizi serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan korur. Serbest radikaller hücrelerimize zarar verebilen ve yaşlanmaya katkıda bulunabilen kararsız moleküllerdir. E vitamini bu serbest radikalleri etkisiz hale getirmeye yardımcı olarak cildimizin genç ve parlak görünmesini sağlar. Ek olarak bademlerdeki sağlıklı yağlar cildimizin içten dışa nemlenmesine yardımcı olur. Yani badem yemek sağlıklı bir ışıltıya katkıda bulunabilir. 5. bölüm, çıtır çıtır bir enerji kaynağı. Öğleden sonra kendinizi yorgun mu hissediyorsunuz? Bu, birçok insanın yaşadığı yaygın bir durumdur. Bir avuç badem, doğal bir enerji artışı sağlayabilir. Bademler, taşınabilir ve kolayca tüketilebilir bir atıştırmalıktır. Bademlerdeki protein, lif ve sağlıklı yağların kombinasyonu sürekli enerji salınımı sağlar. Bu besinler, vücudunuzun ihtiyacı olan enerjiyi dengeli bir şekilde sunar. Size hızlı bir enerji artışı verip ardından düşüşe neden olan şekerli atıştırmalıkların aksine, bademler daha dengeli ve uzun süreli bir enerji artışı sağlar. Şekerli atıştırmalıklar yerine bademleri tercih etmek, enerji seviyenizi sabit tutmanıza yardımcı olabilir. Bu da onları öğle arası için ideal bir atıştırmalık yapar. Öğle yemeği molasında badem yemek, öğleden sonra enerjik kalmanıza yardımcı olabilir. Bir daha kendinizi yorgun hissettiğinizde bir avuç badem atıştırmayı deneyin. Bu küçük değişiklik, gününüzü daha verimli geçirmenize yardımcı olabilir. Sağladıkları doğal enerji artışına şaşıracaksınız. Bademlerin enerjinizi nasıl artırdığını fark ettiğinizde onları daha sık tüketmek isteyeceksiniz. Artık bademlerin neden süper gıda olarak kabul edildiğini biliyorsunuz. Onları diyetinize ekleyerek sağlıklı ve enerjik bir yaşam tarzına adım atabilirsiniz.